Herkese merhaba arkadaşlar. Lisans programı ikinci videomuza hoş geldiniz. Daha önce E, D ve C lisansları ile ilgili sizlere bilgi verdim. B lisansı için ayrı bir program yapalım dedik. B lisansı bildiğiniz üzere artık U S F F'ten FIFA'nın profesyonelliğe ilk adım lisansı. Tabii B lisansı almak için neler yapmak gerekiyor? Hangi yolu izlemek gerekiyor? Nasıl B lisansına sahip olacaksınız? Nasıl B lisansıyla hangi kulüplerde çalışacaksınız? Bunları konuşacağız. E, baktığımızda C lisansını bahsetmiştik. Küçük bir şekilde C lisansından tekrardan bahsedelim. bin dört yüz yirmi beş ile bin altı yüz dolar arası bir fee ödeyerek D lisansıyla belli bir süre çalıştıktan sonra C lisansına başvurmuştuk ve C lisansında da kendimizi hem antrenman teknikleriyle geliştirdik. Haftalık programlar hazırlamaya başladık. Dronlarla tanıştık. Daha çok oyuncu sağlığı, oyuncu analizleriyle ilgili kendimizi geliştirdik ki B lisansına seçilebilmek içindi. B lisansı artık profesyonellik yapıda ilk lisans. Daha sonra A lisansı ve hepimizin bildiği Pro A lisansına kadar ilerleyen yoldaki ilk en önemli lisans. iki yıl C lisansı ile çalışmanız gerekiyor öncelikle B lisansına kabul olmanız için. Çok kolay kabul olmuyor, çok fazla sıra var. Aynı Türkiye'de ve U E F A'da giden yol gibi birçok başvuru olacak. Siz o başvuruların önüne geçmeniz için kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bununla ilgili de zaten ilk videoda şöyle bir şey söylemiştik. Hep yanına eklemeler yapmanız gerekiyor. Sizin mutlaka kendinizi diğer hocaların önüne atmanız için yanınıza mutlaka ya sağlıkla ilgili, ya istatistikle ilgili, ya analizle ilgili ekstra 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 konular eklemeniz gerekiyor ki bir sonraki lisans programlarına başvurduğunuzda seçilebilme şansınız hem yükselsin hem de siz kendinizi geliştirdiğinizde kulüpte iş bulma anlamında çok daha diğer hocaların önüne geçeceksiniz. Bu tabi B lisansıyla artık daha profesyonel olduğu için lisans anlamında İspanyolca, Portekizce, İngilizcenizi geliştirmeniz gerekiyor. Özellikle Amerika'da zaten bu işi yapıyorsanız İngilizceniz bir noktaya kadar yeterli olacak. Daha sonra sizden İspanyolca, Portekizce veya Fransızca hangi bölgede çalışıyorsanız o bölgeye yönelik ekstra lisans isteyecekler. Bununla ilgili de artık B lisansa geçtiğinizde kursları araştırmanız gerekiyor. Akademik çalışma, profesyonel yapıya geçiş B lisansı hocalar eşliğinde dronlarla olacak. Zaten B lisansı artık Türkiye'de de U E F A B'de de hocaların, özellikle Oğuz Hoca'nın, Oğuz Çetin Hoca'nın, Turan Hoca'nın, Evren Hoca'nın, Osman Hoca'nın, birçok kişinin, Orhan Hoca var. İyi hocalarla artık eğitimlerinizi ilerletiyorsunuz. B lisansı da aynı FIFA B'deki Türkiye B ile birebir gittiğini ben şahit oldum. Çünkü ben de U E F A B lisansının ilkini aldım, ikincisini bekliyorum Şubat ayında dediğim gibi. Daha sonra da A lisansı için kendimizi geliştireceğiz ve bekleyeceğiz. Tabi bu arada B lisansı alırken özellikle FIFA'da, Amerika kıtasında sizin iki yıl boyunca C lisansı on altı yaş grubu ve üstü çalıştırmanız bekleniyor. Artı eğer bir state şampiyonu olursanız, eğer ekstra analiz programı alırsanız, ki bununla ilgili ben size açıklayacağım. Kendim aynı zamanda Barcelona Üniversitesi'nden de analiz programı mezunuyum. Barcelona Akademi'de çalıştım. Barcelona Akademi ile üç ay ile altı ay arasında rakip analizi, opponent team, takım analizi, kendi futbolcularımızın analizi, ayrıca oyuncu izleme ile ilgili de çalışmalarımız oldu. Burada da şöyle göstereyim size. Bu Barcelona Akademisi'nin aşağı yukarı üç aylık bir süresindeki kitabı. Yani bununla yatıp kalkacaksınız ki e, bu kitap hakkında artık her şeyi ezbere bilmiş olmanız gerekiyor. Diğer hocaların önüne geçmeniz için, kendinizi geliştirmeniz için. Burada birçok modüller olacak, birçok analiz programları olacak, datalar olacak. Ee, özellikle Paul de Podesto, onun eğitimlerini alacaksınız İspanya'da. Birçok organizasyonların eğitimlerini alacaksınız. Nasıl analiz, nasıl video analizi, videolarını nasıl hazırlayacaksınız? Rakibi izlerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Drone kullanımları çok önemli olacak. Bunlarla ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyor özellikle analiz yaparken. Maçlardaki efektler, maçlar içerisindeki bütün analizler ve birçok şeyden sorumlusunuz arkadaşlar. Bunu Barcelona Üniversitesi'nden değil ama kendi birçok e, platformda, özellikle Amerika'daki analiz programı veren, sertifika veren yerlerden de alıp puanınızı ekleyebilirsiniz. Puandan ziyade kendinizi geliştirebilirsiniz. B lisansının fee'si tabii ki yükseliyor artık. iki bin dört yüz dolarla iki bin yedi yüz dolar arası bir B lisansının e, maliyeti olacak size, otel ve kalma içinde olmadan. Tabii ki B lisansına geçtiğinizde haftalık programlar, şu şekilde haftalık programlar yapacaksınız. Futbolcularınızın sakatlıkları ile ilgili kendinizi geliştireceksiniz. Bunları öğreneceksiniz. Sakat olan futbolcunun hangi süreler içerisinde oynaması, sakat olan futbolcunun karşı takım futbolcusuyla olan mücadelesindeki eksikleri, sakatlığından dolayı depar atabilir mi, sakatlığından dolayı baskıyı doğru yapabilir mi? Bunlarla ilgili siz artık B lisansında geliştireceksiniz kendinizi. Özellikle haftalık idman programları çok önemli olacak. Tabii buradaki atletik performans hocalarıyla çalışmaya başlayacaksınız. Bununla ilgili B lisansı da size öğretici bir lisans olacak. İki aşamadan oluyor B lisansı, aynı C lisansı gibi. on günlük bir kurs, arada altı aylık bir ödev süresi olacak. Siz de çekimler yapacaksınız, idmanlarınızı çekeceksiniz ve basın açıklaması, basın konuşması, idmanlar içerisinde size hocalarınız iki futbolcuya kırmızı kart gösterecek. Taktiksel anlamda nasıl geliştireceksiniz, hangi taktikleri kullanmanız gerekiyor? Bunlarla ilgili birçok soruyu size Cevaplayacaklar, öğretecekler. Siz de aslında Amerika'da biliyorsunuz ki akademi hep üst yapıyı takip eder. Yani bu Türkiye'de olmayan bir şey genelde. Ne futbol takımlarımızda var ne milli takımlarda var. on iki yaş grubu A takım seviyesinde, profesyonel A takım seviyesinde olan kulübü takip eder. Yine akademi dışında FIFA'nın uygulamasında, Amerika için uygulamasında, U S Soccer'da bütün yaş grupları A takım hocalarının programını takip etmekle durumunda. Çünkü bir üst yapıya çıktığı zaman futbolcular altı numara oynayan yine altı numarayı dört dört ikide oynayabilir mi? İşte üçlü sisteme döndüğünde açık oynayan futbolcu aynı şekilde ilerlediği zaman A takıma çıktığında bir performansına sıkıntı yaratmasın diye bence doğru bir sistemle gidiyor. Size B lisansı kursunda da bu sistemi öğretecekler. Sakatlık, kırmızı kart özellikle yapacaklar. Maç içerisinde kırmızı kart gösterecekler. Maç içerisinde bir futbolcunuz sakat diye alacaklar. Bununla ilgili de drone'lu çekimlerle kendinizi izleyeceksiniz ve kendinizi analiz edeceksiniz B lisansında. İkinci aşamasına gittiğinizde artık B lisansını kendinizi bayağı özgüvenli hissedeceksiniz. Burada roadmaps'ler var. Bütün B lisanslarını ve A lisanslarında takip edebileceğiniz roadmaps'ler var. Yani sizin yol arkadaşınız olacak. İşte görebiliyor musunuz bilmiyorum. Defensif bir atağın nasıl gelişeceği, üçüncü bölgeden ikinci bölgeye topu nasıl geçireceğiniz, genel prensipler, bütün takımın yerleşimi ile ilgili bu mapleri artık ezberlemiş olacaksınız. Bunu B lisansı U E F A'da da başlanmış durumunda şu anda ve birçok konuda da aslında paralel gidiyor diyebilirim. Bir tek Amerika'daki teknoloji kullanımı biraz daha fazla, size daha fazla imkan veriyor. Aynı şekilde de zaten çalıştığınız takımda da şimdi gelelim sizin sorunuza. Hocam tamam bu kadar anlattınız, B lisansını aldık ama takım bulabilir miyiz? Artık dediğim gibi C lisansı akademiler için yeterliyken B lisansı A takımlar seviyesinde çıkmanız gerekiyor. Assistant coach olabilirsiniz. Profesyonel bir ikinci Division iki, Division dörtte, üçüncü e, ligde assistant coach olabilirsiniz. Bu imkanı size Amerika verecektir. Ama dediğim gibi hep kendinizi geliştirmeniz gerekecek. Hem lisans olarak, hem lisan olarak, hem de yanına koyacağınız analiz, futbolcu, atletik yapı hepsinde kendinizi geliştirirseniz arkadaşlar Amerika'da size kulüp bulmanız konusunda birçok yerde yardımcı olacaktır. C V'nizi verdiğiniz zaman, background'ınıza baktığı zaman size diyecekler ki evet bu koç çok daha iyi, bu koçun bir hedefi var ve bu mutlaka başarılı olacaktır diye size verecekler. Aynı zamanda lisanslarla da ilgili sponsor olacaklardır kulüpte çalışırken size hem zaman hem maddesel anlamda da lisanslarınıza verecekler. B lisansıyla çalışırsanız da bin iki yüz dolarla bin altı yüz dolar arası takım başına alırsınız altyapıda. Üst yapı tamamen bambaşka. Eğer ikinci lig veya birinci lige giderseniz de beş ile on bin dolar arası başlayabilirsiniz. Tabii daha sonrası primleri sadece Türkiye'de var ama burada da bonusa dayalı bir sistem var. Onun için de anlaştığınız kulübün Ligdeki durumu, ligdeki finansal durumuyla da ilgili. E, güzel bir yol başlamış oluyor artık B lisansıyla. Sonra B lisansınızı bitirdiğiniz zaman size bir kart geliyor ve artık A lisansına başvurma hakkınız sahipsiniz. A lisansına geçtiğinizde A lisansı Amerika'da, ben ilk on beş günlük bir partını A lisansını aldım. E, Amerika'nın. Ben A'yı ikincisini bitirmediğim için daha A lisansı değilim. Ama ilk on beş günde şunu gördüm ki artık kendinizi iyice profesyonel hissediyorsunuz. beş bin dolar gibi bir fee'si olacak ama inanın değer. Çünkü çok fazla şey öğreniyorsunuz. Gerçekten o on beş günlük zarfta bile artık iyice ben de profesyonel bir antrenörüm deme hakkınız var. Çünkü A lisansıyla birinci lig çalıştırabiliyorsunuz. Ama M L S liginde assistant coach olarak devam edersiniz. altı ay sonra da zaten aldığınız zaman pro lisansına başvuracağınız zamanda da artık isminizi yazdırabilirsiniz. A lisansının neleri önemli? A lisansında en çok sorulan soru baktığınızda basın açıklamaları. A lisans derslerinde en zorlanan konulardan biri. Basın açıklaması niye önemli? Futbolcularla olan iletişiminizi öğreniyorsunuz. Futbolcularla olan reaksiyonunu öğreniyorsunuz. Zaten genelde de yirmi dört saat konuşmayın diyorlar A lisansında herhangi bir basın açıklamasında. E, A lisansı çalışmaları gerçekten çok çok zevkli arkadaşlar. Bu roadmaps'lerin hepsini A lisansında ödev olarak yapacaksınız. Yani yol arkadaşlarınız size birçok zorluk çıkaracaklar. Yavaş yavaş A lisansında artık taktiksel, tekniksel anlamda da yanınızda çalıştırdığınız ekibi kurma, yanınızda ekipten kaleci antrenöründen tutun, atletik performanstan tutun, touch, korner hocalarına kadar birçok size yapıyı öğretiyorlar. Futbolcularla olan iletişim, aynı zamanda psikolojik destek, psikolojik yardım, futbolcuları nasıl düşen futbolcuyu toplarsınız, her futbolcunun farklı bir yapısı var, bunları öğretiyorlar. Bazı futbolcu sırtı sıvazlansın istiyor, bazı futbolcu üstüne sert konuşulsun istiyor, bazı futbolcu kesinlikle konuşmanızı istemiyor gibi birçok konu var. A lisansı artık geçtiğiniz zaman A lisansında zaten birçok formasyonun, taktiğin, tekniğin, anlık kararların ne kadar etkili olduğunu, kendinizi nasıl geliştirdiğinizi siz de hissetmeye başlayacaksınız. Dediğim gibi A lisansından sonra da on bin dolar civarı pro lisans kursları var. A lisansı almanız için de bir buçuk yılla iki yıl resmi olarak B lisansı ile çalışıyor olmanız lazım. Akademide çalışırsanız bu iki yıl, üst akademide, yani daha doğrusu akademi değil birinci lig ve ikinci lig seviyelerinde çalışırsanız bu bir yıla kadar iniyor. Bununla ilgili de daha fazla aslında bir program yapmak istiyorum A lisansı ve pro lisansı ile ilgili. Sadece A lisansını bitirdiğim zaman geniş bir A lisansı programı sizlerle yapacağım. Dediğim gibi mutlaka kendinizi geliştirin arkadaşlar. Özellikle Barcelona Üniversitesi'nden aldığım eğitim bana çok faydalı oldu. Birçok hocanın önüne geçtim. Bunu hem lisansa başvurduğumda gördüm hem de aynı zamanda kendi gelişimimde gördüm. Mutlaka İspanyolca, Portekizceyi koymaya çalışın. Bu size hem hocalıkta hem hayatta yardımcı olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar B'den sonra A çok daha zevkli, çok daha kolay. E, Amerika'da tabii oturma izniniz olması gerekiyor bu lisansları almanız için. Bununla ilgili de sponsor olursa eğer bir futbol takımı sizin başarınıza göre de bir imkan sağlayabilir. Ama bununla ilgili de Immigration Ofislerinin avukatlarıyla da görüşebilirsiniz. Yani e, bu, bu da önemli bir konu. Parasal anlamda da artık B'den sonra hem kazancınız artacaktır hem kendi motivasyonunuz artacaktır. Umarım sizlere e, güzel bir program sunmuşuzdur. İyi bilgiler vermişizdir. Bir sonra da kulüplerle ilgili bilgiler vereceğim. Altyapıların farkı ile ilgili bilgiler vereceğim. Türkiye'deki altyapı ile Amerika'daki altyapıların farkları ne? Bunlarla ilgili sizlere bir program hazırlamayı düşünüyorum. Eğer bununla ilgili de bir sorunuz olursa lütfen bana sorun, yazın. Ben de size lisanslarla ilgili, hayallerinizle ilgili yardımcı olmaya çalışayım. Şimdiden teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. Like'larsanız da seviniriz. Daha fazla size yardımcı olmak için de zaman harcarız burada. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.